Tibet, dünya üzerindeki en yüksek dağ zirvelerine ev sahipliği yapmasıyla bilinir. Tibetliler bu zorlu coğrafyada yüksek rakımlarda bazen dört bin metrenin üzerindeki yüksekliklerde yaşayabilen ender topluluklardan biridir. Peki Tibetliler bu ekstrem koşullara nasıl uyum sağlıyorlar? Tibetlilerin yüksek rakımlarda yaşama yeteneklerinin temelinde genetik adaptasyon yatar. Yüksek rakımlarda yaşamak, düşük oksijen seviyeleri gibi zorlu koşullara adapte olmalarını gerektirir. Tibetlilerin genetik yapısındaki özel adaptasyonlar, oksijenin düşük olduğu yüksek rakımlarda yaşamalarına yardımcı olur. Tibetlilerin genetik adaptasyonlarının Denisovanlardan kaynaklandığı düşünülmektedir. Bazı genetik çalışmalar Tibetlilerin Denisovan genlerine sahip olduğunu ve bu genlerin oksijen düşüklüğüne karşı dayanıklılıklarına katkıda bulunduğunu öne sürmektedir. Bu olay Tibetlilerin yüksek rakımlardaki zorlu yaşam koşullarına uyum sağlamalarına neden oldu. Denisovanlar, Neandertaller gibi eski bir insan türüdür ve soyu tükenmiştir. iki bin on yılında Sibirya'daki Denisova mağarasında bulunan bir parmak kemiği ve bir diş örneği üzerinde yapılan D N A analizleri bu insan türünü tanımlamıştır. Genetik araştırmalar modern insanların Denisovanlarla ortak bir ataya sahip olduğunu ve bu genetik bağlantının bazı günümüz insan gruplarında devam ettiğini göstermiştir. Bu gruplardan biri de Tibetlilerdir. Tibetlilerin metabolizmaları yüksek irtifalardaki düşük oksijen seviyelerine karşı etkili bir şekilde adapte olmuştur. Bu adaptasyon vücudun oksijeni daha verimli bir şekilde kullanmasına ve enerji üretmesine olanak tanır. Ayrıca Tibet evleri dayanıklı yapılarıyla dikkat çeker. Soğuk iklim ve rüzgarlı hava koşullarına karşı dirençli olan bu yapılar sakinlerine koruma sağlar. Ayrıca geleneksel kıyafetler de soğuğa karşı etkili bir koruma sağlar. Tibetlilerin beslenme alışkanlıkları yüksek irtifalardaki yaşam şartlarına uygun şekilde şekillenmiştir. Yüksek kalorili ve enerji sağlayan gıdalar tüketerek vücutlarını beslerler. Tibetliler yüksek rakımlarda tarım ve hayvancılıkla uğraşarak sürdürülebilir bir yaşam tarzı geliştirmişlerdir. Zorlu koşullara rağmen bu topraklarda hayatta kalmak için özgün tarım ve hayvancılık yöntemleri geliştirmişlerdir. Tibetlilerin yüksek zirvelerde yaşama adaptasyonu genetik, metabolik, yapısal ve kültürel faktörlerin bir kombinasyonuyla mümkün olmuştur. Bu adaptasyon yüksek irtifalardaki zorlu koşullara karşı etkili bir savunma mekanizması oluşturmuş ve Tibetlilere eşsiz bir yaşam tarzı sunmuştur.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.